Sevgili dostlar merhaba. SabancıDx ve Bulutistan bir basın toplantısıyla işbirliklerini açıklıyorlar. Toplantı birazdan başlayacak. Bakalım bu toplantıda bizi neler bekliyor.
Sizlerle esasında çok heyecanlı, içinde bulunmaktan gurur duyduğumuz bir hikayenin geldiği son noktayı paylaşıyor olacağız. Ve bu hikayeyi nereye götürmek istediğimizi sizlerle paylaşıyor olacağız. Sonunda da sizlerin soruları olursa, yorumları olursa sizlerden bu konuda bize destek olmanızı, katkı sağlamanızı bekliyoruz. SabancıDx ile beraber devam eden bulut bilişim hizmetlerini dönüştürme ve sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin dışındaki coğrafyalarda da müşterilerimize sunma hikayemiz, bir entegre değer önermesi yaratma amacıyla Bulutistan'a da yatırım yaparak duvardan duvara bulut bilişimde her türlü hizmeti sağlayabilen Türkiye'nin yarattığı en büyük teknoloji şirketi olma amacıyla desteklendi. Şu anda Frankfurt'ta, Azerbaycan'da ve Özbekistan'da Bulutistan olarak fiziksel şirketler, fiziksel altyapılar mevcut.